Evet, bugün basketbol sahasına, basketbol potasına futbol topuyla şut çekerek basket atmaya geldik. Normalde ben buraya genelde basket oynamaya geliyorum. Bugün de dedim ki bir değişiklik olsun. Futbol topuyla potaya basket atmaya çalışalım. Bir değişiklik olsun. Şöyle bir etrafı çek abi. Her zamanki yerimizdeyiz. Ve ben. <laughs> Şimdi atışlara başlayacağım. Yani şut çekerek potadan topu içeri sokmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Basketbol konusunda biraz daha iyiyim futbola göre. Şimdi ilk atışa başlayalım. Yerler falan biraz ıslak ama sorun değil, hallederiz. Şu çizginin dışından atacağım abi. Oo! Hadi be! Şimdi ikinci denemeyi yapacağım. Ya sekip arkaya giderse sıkıntı. Gitti anasını satayım ya. Ya aynı zamanda dışarıya atmamaya çalışıyorum. Zıplıp git gel git gel git gel. Yoruyor yani. Biraz daha orantılı vurmaya çalışacağım. Orantılı vurma. Biraz daha yakından atacağım. Var var, bir şeyler var. <laughs> Evet, diğer atışa geçiyorum. Ya biraz yakından atacağım. Çünkü uzaktan attığım zaman orantısız oluyor. Ya şu hareketi çocukken kim yapmadı ki çılgınlar gibi. Top suya giderdi, ıslanırdı. Suyu silkelersin diye çılgınlar gibi şöyle yere vurdum ya. Ne vurdum? Elle atayım lan bir tane, deneyim bakayım nasıl olacak. Bir tane daha atayım lan. Atmıyorum lan daha.
Ya ayakla ben bunu bunun içine sokamayacağım biliyorum ama zor çünkü. Bir de arkaya gitmesin diye uğraşıyorum. Yani arkaya gitmesin diye. Yani normalde video futbol topuyla basket atmak. Ama ben futbol topunu dışarı çıkarmamaya çalışıyorum. <laughs> Bak şimdi nasıl abanacağım. İyi seyret. İyi seyret. Nasıl abanılır. İyi seyret. Hadi be. Ya topu istediğim gibi kaldıramıyorum. Yani kaldırıyorum da. Dediğim gibi. Delik bu kadar. Ve etraf çok geniş. İzle bakalım. Bir tane ne yapıyorum? Ya top bir de hafif. Lan! Top rüzgarın etkisiyle ivme aldı. İvme almasaydı girecekti ha. Evet. Ronaldo. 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 Bak. Potaya sokmaya çalıştım. Pota daha büyük. Şurada bir delik var. O delik biraz daha küçük. Ya potaya sokamadım. Şurası var ya. Oradan içeri girecekti ama öyle sekti girmedi. Ben gidiyorum. Buradan atmayı deneyeyim. Açıyı iyi al abi. Var ya.
Ya düşünsene, yoldan geçiyorsun, arabayla yoldan geçiyorsun, tamam mı? Birisi yolun kenarında, parkın içerisinde toplu oyun oynuyor. Sen de arabayla geçiyorsun yoldan, caddeden. Yoldan geçerken tam böyle giderken zıban diye arabanın ön camına, tam böyle ön camına top geliyor. Sonra top sekiyor gidiyor, orada topun izi kalıyor ve sen öyle devam ediyorsun. Ya bir dahakine daha böyle ağır topla geleceğim falan. Sektirip atacağım lan. Sektirip atacağım. Lan! Kendi kendimi zımbaladım ya kardeşim, kendi kendimi vurdum. İyi bak, iyi bak. İyi bak. Lan! Hemen bir atış daha deniyorum. Ya bu su engelliyor ya. Çocukluğumun en çılgın hareketlerinden birisi. Kardeşim. Kardeşim o seni götürür kardeşim. Hadi be. Taktiği buldum. Bak yarım saattir uğraşıyorum ama taktiği buldum. <laughs> Gördün mü lan? <laughs> Gördün mü? <laughs> Gördün değil mi? <laughs> Lan be. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Seri seri. Gel abi. Bak. Taktik şu. Sabit duruyorsun. Tamam mı? Hangi ayakla vuruyorsan onu böyle geri alıyorsun. Şu şekilde şöyle topun dibine gireceksin ve kaldıracaksın. Okey. Lan yanından sıyırıp geçiyor ya.
Bu ne lan böyle? Oğlum az daha. Oğlum az daha. Lan! Lan! Gördün değil mi? Ya bu ne ya? Bazen 10 numara vuruyorum. Bazen böyle kazma gibi vuruyorum. Ama az önce yani gördüğün herhalde yaptığım hareketi. Nasıl geçirdim? Oh. Ronaldo rakibiyle karşı karşıya. Ronaldo ve Bünyamin. Evet, karşı karşıya. Bünyamin geçti, evet. Bir dikkat et. Evet. Yoruldum şu anda. Zaten amaç potaya şut çekmek. Evet doğru. Bir tane başardım yani. Yarı başardım. Ona ben yarı başarmak diyorum. Top böyle yarı girdi. Yani amacım ulaştığımı düşünüyorum. Sabah sporunu yine yaptığımı düşünüyorum ve terlediğimi düşünüyorum. Kardeşim bu gördüğün ter, bu gördüğün ter. Spor teri. Bir de arkada bir ter var. O önemli değil. Burası önemli olan. <laughs> Hava rüzgarlı olduğu için pota burada ya. Pota burada olduğu için rüzgardan oluyor. Buraya atınca top buraya doğru gidiyor. Pota burada ya, ben buraya atıyorum. Böyle. Anladın mı? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun, spor videomuzun, antrenman, ter atma videomuzun da sonuna geldik. Yani söylemeyeyim, söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum ama kanala abone olmayı <laughs> ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok cici davranın. Bye. Bye.